Merhabalar arkadaşlar. Bugün videomuzda arkadaşlar bir tane gizem buldum. Tam arkadaşlar şurada, burada. Arkadaşlar burada ne gizem var derseniz benim üstümden belli zaten. Kaplumbağa köyü. Gizemi seviyorsanız arkadaşlar alttan like atın. Abone olup bildirim açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum. Şöyle kamerayı açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle Kaplumbağa köyü var arkadaşlar burada. Arkadaşlar şurası yarısı, şurası da devamı. Şuralarda ne var acaba? Bakayım. Hepsinde aynı arkadaşlar. Arkadaşlar bu neden Kaplumbağa köyünde? Şunlara bir bakayım. Arkadaşlar bir de ikinci gizemimiz de var. Hemen onu da göster. Hemen arkadaşlar onu da göstereceğim. Şimdi şöyle arkadaşlar bir eve girelim bakalım. Ne varmış neler yokmuş. Arkadaşlar burada ne gizem olabilir diye sorarsanız şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durduralım. Kamera moduna geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada 3 tane yumurta var. Arkadaşlar ve 3 tane yumurta da başka bir yerde de var. Şu arkadaşlar çölde de var. Çöl içinde değil arkadaşlar, dışında. Çöl arkadaşlar. Aa, burada yokmuş. Aa, arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane yumurta var. Arkadaşlar bu yumurta şu. Şuradaki yumurta. Hemen gidelim bakalım. Şöyle hızlı hızlı. Az önce arkadaşlar benim kollarım gitti orada. Yoksa ben yanlış. Şimdi arkadaşlar kafadayız. Şunu gösteriyor arkadaşlar. Şu yumurtayı gösteriyor. Arkadaşlar bu da aynı arkadaşlar şunun gibi bir yumurta. Çok değişik ya. Arkadaşlar böyle gizemler istiyorsanız alttan like atın. Abone olup bildirim açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Ve görüşmek üzere.